Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir bülten var. Mükemmel ilerliyoruz zaten biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar 8 tane güzel maç var. 8 tane maçı vereceğim. Ayrıca arkadaşlar Türkiye'yi temsil edecek olan takımımız Fenerbahçe'ye de şimdiden başarılar diliyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Oynamış olduğum siteyi de Telegram kanalımı aşağıda bırakacağım. Orada hepsinin canlı kupon, canlı maçlar paylaşıyoruz. Bilginiz olsun. İlk maçımız arkadaşlar Noah Rijeka. Arkadaşlar benim tahminim Rijeka'nın yeneceğinden yana 3 oran var. Güzel oran vermiş arkadaşlar. Bunu değerlendirin. Ayrıca zaten Rijeka'nın arkadaşlar kadrosu çok güçlü. Ve ben maçı tahminen 2-0 ya da 3-1 gibi bir skorla yeneceğini tahmin ediyorum. Bir sonraki maçımız arkadaşlar Panathinaikos Go Ahead. Bu maç için arkadaşlar benim tahminim Panathinaikos'un kendisi avantajı ağır basıyor. Bundan dolayı arkadaşlar ben Panathinaikos'un yeneceğini düşünüyorum. MS1 diyorum. 1.50 oranı var. Güzel değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki maçımız arkadaşlar Victoria Pilsen Malmo. Bu maçın arkadaşlar benim tahminim 2.5 üstten yana olacak. 2.5 üstün oranı ise arkadaşlar 1.70 oranı var. Değerlendiren güzel oran var arkadaşlar. Bir sonraki maçımız arkadaşlar Lausanne Breidablik. Bu maçın arkadaşlar benim tahminim 2.5 üstten yana olacağı. 2.5 üstün oranı arkadaşlar 1.30. Banko bir maç. Ondan dolayı oran çok düşük. Ama bizim oynamış olduğumuz yerde 1.70 1.80'e kadar çıkıyor arkadaşlar bu maç için. Bilginiz olsun, değerlendirin, bu fırsatı kaçırmayın. Bir sonraki maçım arkadaşlar Omonia Mainz. Bu maç için arkadaşlar benim tahminim Mainz'in yeneceğinden yana arkadaşlar. Çünkü Mainz arkadaşlar kalite olarak önde olduğunu düşünüyorum. Ayrıca Omonia evinde direnebilir ama Alman ekibine dayanacağını düşünmüyorum. Bundan dolayı ben MS2 biteceğini düşünüyorum. MS2'nin oranı arkadaşlar 1.78 oran var. Güzel değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki maçımız arkadaşlar Rayo Vallecano. O da arkadaşlar aynı saatte başlayacak olan maç. Bu maçın arkadaşlar İspanyol ekibi net favori. 3-1 gibi skorlarla bitebilir. 1.50 oranı var arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Ayrıca Rayo Vallecano yenip 2.5 üstü oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu da ikinci tercih olarak değerlendir oran yükseltmek isteyenler için. Bir sonraki maçımız arkadaşlar Lincoln deplasmana gidiyor. Bu maçın arkadaşlar benim tahminim Bosna ekibi arkadaşlar kendi sahasında güçlü. Lincoln daha direnç gösterse zayıf kalacağını düşünüyorum. Bundan dolayı ben Lincoln'un yenileceğini düşünüyorum arkadaşlar deplasmanda. Ben bundan dolayı MS1 diyorum arkadaşlar. 1.28 oran var ortalama. Güzel oran, değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ve son maçımız arkadaşlar Türk temsilci Fenerbahçe. Kendisine şimdiden içtenlikle, samimiyetimle başarılar diliyorum. 2.5 üstten yana biteceğini düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe'ye çok güven vermiyor. Nice de arkadaşlar o da çok aslında güzel, yani çok iyi değil bu. Çok formda olduğunu söyleyemem ama